Kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda Çelik. Evet, bu videomda sizler için ilksendene Nisan ayı kutusunu inceledim. Daha önceki ilksendene kutularını da yukarılara bir yerlere bırakacağım. İzlemek isterseniz onları da seyredersiniz. Şimdi kutumuzun içerisindeki bütün ürünleri öncelikle deneyimliyorum. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda da olduğu gibi. Öncelikle Cetaphil markasının şöyle yoğun bir nemlendirici etkisi olan bu kremi muhteşem. Muhteşem, çok beğendim, çok bayıldım. Cildinize çok güzel bir etkisi var. Benim genelde bacaklarımda çok kuruluk oluyor. Dizler ve dizlerden aşağısında çok büyük kuruluklar oluyor. Daha önce de farklı farklı ürünler deneyimlemiştim. Ama Cetaphil benim için ilk sırada yer alıyor. Ben banyodan sonra uyguluyorum ve bir sonraki banyoda hala liflenirken onun o nemini ve yumuşaklığın hissiyatını alıyorsunuz. Bu benim için çok önemli. Eminim sizler için de çok önemlidir. Bu arada 295 ml fiyatına gelecek olursak da 100. Sonrasında Moremo marka saç maskesi. Banyodayken saçlarınızı şampuanlıyorsunuz. Şampuanladıktan sonra bundan yeteri kadar az alın, az miktarda alın elinize. Çünkü gerçekten çok etkili bir ürün. Çok yoğun bir bakım olduğu için zaten elinizi alıp şöyle bir, yani ben öyle sürdüm en azından. Elime aldıktan sonra şöyle biraz ellerime yedirdim. Sonra saçlarıma sürdüm ve zaten elimde hemen bir etkisini gördüm. Ellerim böyle bir anda pamuk gibi oldu. Dedim tamam, bu ürün muhteşem bir ürün. Evet, onunla saç maskesi yaptım ve saçlarım çok parlak oldu. Aynı zamanda saçlarım çok uzun ve o yüzden de taramak çok zor benim için. Yani saçımı şuradan aşağıya doğru tarıyorum. Açtıktan sonra tekrar saçımı baştan taramaya başladığım zaman tekrar aynı sıkıntıyı yaşıyorum. Ama bu maskeyi kullandıktan sonra o sorun ortadan kalktı. Biraz pahalı. 20 ml'i 59 lira. 480 ml'i de 780 lira. Bu biraz deneme boyu gibi oldu benim için. Yalnız saçlarımın uzunluğu açısından dedim ki acaba bu bana yani bir kullanımlık falan mı yeter diye düşündüm. Ama asla, kesinlikle öyle değil. Sanırım bir 4 kere falan kullanabilirim.
Benim saç uzunluğuma ve gürlüğüne göre bir fındık tanesi kadar yeterli geliyor. Bu ürünle de devam edeceğim. Sonrasında Noremo'nun böyle tester şeklinde iki tane saç serumu verdiler. Şöyle göstereyim. Deneyimlemek adına birini açtım, kullandım zaten. Yani serumu hani normal saç serumları gibi hani böyle çok aman aman falan böyle bir şey değil ama saç maskesi olay. Sonrasında da vegan bir yüz yıkama ürünü çıktı. Böyle mis gibi bir portakal kokusu var. Çocukken bayramlarda el öpmeye gittiğimiz zaman portakallı şekerler verirlerdi ve mis gibi kokardı. Böyle bir yoğun yoğun kokardı. Sanki şimdi onlar yok gibi. Kokusu aynen öyle. Bayıldım. Islak elinizle ürünü elinize alıyorsunuz ve birbirine yediriyorsunuz. Sonra eliniz köpürmeye başladıktan sonra yüzünüze dairesel hareketlerle sürüyorsunuz ve ılık suyla yıkıyorsunuz. 10 ml'i 42 lira 30 kuruş. Bir de 150 ml'i var. O da 208 TL. Sonrasında içerisinden pürüzsüzleştirici peeling serumu çıktı. Şu şekilde. Pürüzsüz ve parlak bir cilt için ölü hücrelerini yok eder. %4'ü glikolik asit, %4'ü laktik asit. Aynı zamanda içerisinde yeşil çay özleri ve aloe vera özleri var. Gözenekleri arındırıyor, cilt tonu eşitliği sağlıyor, esneklik, yumuşaklık etkisi var. Cilt temizliğinin ardından yeteri miktarda elinize alın, dairesel hareketlerle yüzünüze bir güzel yedirin. 10-15 dakika gibi bir süre bekletin. Sonrasında ılık suyla yüzünüzü yıkayın. Bir de şöyle bir dipnot geçmek istiyorum. Bir doktordan öğrendim ben bunu. Ürünlerin üzerinde yazan dakikalar var ya, hani ondan daha fazla tuttuğumuz zaman daha işe yarar bir hale gelmeyecektir. Ürünleri ne kadar çok yüzümüzde tutması gerektiği yazılıyorsa o kadar yapmamızda fayda varmış. Şu an bu elimdeki ürün 20 ml. 20 ml'inin fiyatı da 70 TL. 100 ml almak isterseniz de 272 lira olması lazım. Kuru, karma ve akneli ciltler için. Evet, ilk sen dene kutumuzu bitirdik. Benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın ve beğendiyseniz de like yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.